Şimdi daha önceden kullanıp şimdi tek başına kullanılmayan bir şişeyi e, geri dönüştürerek bir tane el süpürgesi yaptık. Şimdi ilk önce bu şişeye deliklerini açtık. Sonra da kapağını yaptık. Şi- süpürgenin kirleri şey bayağı içine dolunca çıkarıp dökebilmek için. Ucuna kolay süpürmek için boru taktık bir tane ve sapına elimizle tutup süpürmek için bir tane sap koyduk, süpürge sapı ve düğme taktık çalışması için. İçine de motora giden şey yaptık, kablo koyduk.
Burada bir tane akü var. Akü kablolardan yağ benzin motoruna bağlanıyor. Benzin motorunu çalıştırınca buradaki devre çalışıyor. Burada iki tane destek tutan aynı motor var. Burada da kul- kullanılmayan bir süpürgenin parçası var. Burada bir tane bez parçası var. Lastik gibi olan şeyleri içine çekip bozulmasın diye koyduk. Burada bir tane lastik var. Pamuğun çıkması diye. Sonra da burada da bir tane dönen bir makinizma var. Makinizma dönünce çekmeye başlıyor ve içine doldurmaya başlıyor. Şimdi bir deneyelim.